Sayın Başbakanımız, değerli konuklar, şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Ekonomi Bakanımız Sayın Zafer Çağlayan'ı kürsüye arz ediyorum. Buyurun Sayın Bakanım.
Sayın Başbakanım, çok değerli konuklar, öncelikle hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Bakanlığımız koordinasyonunda düzenlenen ve bizim bakanlığımızın en yakın çalışma sivil toplum kuruluşlarından biri olan TÜMSİAD'la birlikte yapmış olduğumuz TÜMEXPO fuar açılışını ve Uluslararası birinci KOBİ Şurası'na hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Öncelikle yapılan toplantımızın ülkemize, KOBİ'lerimize, Türk sanayisine, Türk ekonomisine hayırlar getirmesini temenni ederek konuşmama başlamak istiyorum. Ve tüm TÜMSİAD'ın Sayın Başkanı'nın bildiği gibi bütün başkanlarının bilhassa bilmesini istediğim bir husus olarak Sayın Başbakanımızın bilhassa KOBİ'lere vermiş olduğu destek, Türkiye'yi yurt dışında temsil eden siz değerli TÜMSİAD temsilcilerinin yapmış olduğu etkinliklerden dolayı bakan olarak şahsıma vermiş olduğu talimat her zaman TÜMSİAD ve TÜMSİAD'ların sonuna kadar yanında olun diyorlar. Bugün de sizlerin yanında Sayın Başbakanımızın huzurunda böylesine önemli bir toplantıyı gerçekleştiriyoruz. Bundan dolayı ben de Sayın Başbakanımıza burada teşekkürlerimizi arz ediyorum. Bilhassa Türk İş dünyasına, KOBİ'lere vermiş olduğu destekten dolayı. Bunu söylerken bir siyasetçi kimliğimin ötesinde yirmi yedi yıl sanayicilik yapmış. KOBİ'nin ne olduğunu televizyon programlarından, defterlerden, okullardan, kitaplardan öğrenmemiş. Mikro bir işletme olarak başlamış, küçük boy bir işletme ve sonra orta boy işletme olmuş. KOBİ'yi özümde benimsemiş olan biri olarak bilhassa Türk sanayisinin bel kemiği, omurgası olan KOBİ'lerimizi, küçük orta boy işletmelerimizin Türk ekonomisine vermiş olduğu desteği bilerek ve anlayarak ifade ediyorum. Sanayideki etkinliğiniz, ihracattaki etkinliğiniz, Türkiye'nin istihdamdaki etkinliğiniz her geçen gün şükürler olsun Türkiye'nin başarısına başarı katıyor. KOBİ'si olmayan bir sanayinin, bir ülkenin ekonomisinin gelişmesi asla mümkün değildir. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir örnek söz konusu değildir.
Şunu ifade etmek istiyorum ki bilhassa KOBİ'lerin ihtiyaç duymuş olduğu her alanda gerek devlet yardımları, gerek teşvikler, gerek sizlerin de yer yanına yer alarak yapmış olduğumuz tüm desteklerle KOBİ'lerimiz inşallah yarının Anadolu sermayesini, Türkiye'nin büyük sermayesi tüm dünyadaki temsilcileri haline getirme noktasında yoğun gayretler sarf ediyoruz. İşte inanıyorum ki bugün burada yapılan Sayın Başbakanımızın katılımlarıyla değer vermiş olduğu inşallah Uluslararası birinci KOBİ Şurası TÜMSİAD'ın Türkiye'de KOBİ'nin gelişiminde ve oluşumunda vermiş olduğu inşallah gayretlerin sonucu olarak Türk sanayisine önemli katkılar sağlayacaktır. Ben buradan Sayın Başbakanım zatenizin huzurunda TÜMSİAD'ın uluslararası alanda KOBİ konusunda göstermiş olduğu üstün başarı ve almış olduğu ödülden dolayı kendilerini tebrik ediyorum ve teşekkür ediyorum kendilerine. TÜMSİAD bunu özünde yapmış olduğu çalışmalarla ortaya koymuştur. Ve diğer taraftan da inşallah ihracata da verecekleri desteklerle Türk sanayisini, Türk ekonomisini en iyi duruma getirecekler. Evet, Türkiye ekonomik büyümesiyle adeta tüm dünyadan pozitif ayrışan bir ülke haline geldi. Öncelikle sanayimizin çarklarının her geçen gün dönüyor olması, sanayideki üretim endeksi artışı, arkasından tüm zorluğa rağmen ihracattaki artış, işte Türkiye ekonomisini de önemli bir noktaya getiriyor. Şükürler olsun ki bugün Türkiye Avrupa'nın en hızlı büyüyen, adeta büyüme şampiyonu olmuş olan bir ülkedir. Her ne kadar biz de Sayın Başbakanımızın da katılımlarıyla yapmış oldukları Arjantin'de İstanbul iki bin yirmi olimpiyatlarını vermemiş olsalar dahi evvelallah biz Dünya Ekonomik Olimpiyatlarında bu büyüme konusunda ihracatta göstermiş olduğumuz performansı göstermeye devam edip inşallah burada şampiyonluğa devam edeceğiz. Ve bugün Türkiye Avrupa'nın en hızlı büyüyen ekonomisi ikinci çeyrekte, O E C D içinde Çin ve Endonezya'dan sonra üçüncü büyüyen bir ülke, aynı şekilde G yirmi içinde de Çin'den sonra en hızlı büyüyen ekonomiler arasına girdi. Bu Türkiye ekonomisinin dinamizmini gösteriyor. Türkiye ekonomisinin gücünü gösteriyor. Sayın Başbakanımızın liderliğinde tüm hükümet olarak, tüm birimlerimizle, bürokratlarımızla beraber sizlere iş dünyasına vermiş olduğumuz desteğin sonucunu ortaya çıkartıyor. Bizler sizin önünüzdeki engelleri açıyoruz. Sizlere en iyi şekilde rekabet edeceğiniz, en iyi şekilde ihracat yapacağınız, en iyi şekilde yatırım yapacağınız otobanları döşüyor. Sizler de bu yollarda Türk ekonomisini şükürler olsun adeta şahlandırıyorsunuz. Ve şimdi Türkiye pozitif ayrıştı derken büyümesiyle beraber son derece önemli bir virajda. Bakın bugün ülkemizde Avrupa'da geçtiğimiz dört yılda Avrupa son dört yılda altı milyon iki yüz bin istihdam kaybına uğradı. iki bin sekizde başlayan krizin Avrupa ekonomisine getirmiş olduğu en büyük ızdırap altı milyon iki yüz bin insanın işini kaybetmesidir. İhracatının yarısını Avrupa'ya yapan bir Türkiye bu son dört yılda Avrupa'da altı milyon iki yüz bin insan işini kaybederken biz şükürler olsun son dört yılda tam altı milyon kişiye istihdam sağladık, şükürler olsun. Sadece geçen yıl bir milyon iki yüz bin yeni istihdam oluşturduk. Ve Cumhuriyet tarihinde ilk defa Türkiye yirmi altı milyon yüz seksen bin istihdamını sağladı. İşte Türkiye dünyadaki krizi adeta meydan okurcasına temel ekonomide almış olduğumuz uygulamalar, bilhassa kamu borçluğu, bütçe açıklarında göstermiş olduğumuz hassasiyetten dolayı şükürler olsun böylesi bir ortamda, bu ortamdan tabii ki küresel bir ekonominin oyuncusu olarak zaman zaman etkileniyor ancak diğer ülkelerden ayrışan bir yapıda. Öyle kolay değil. on beş çeyrek arka arkaya kesintisiz büyüyeceksiniz. Evelallah bunu da bu baba yiğitliği de Türkiye gösteriyor, şükürler olsun. Sayın Başbakanım, tekrar bu toplantıya katılmanızdan dolayı ben Ekonomi Bakanı olarak ve bilhassa sanayinin içinden gelmiş bir arkadaşınız olarak tüm TÜMSİAD ve bugün burada bulunan dünyanın her tarafından gelmiş olan kardeşlerimiz adına size tekrar teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunuyoruz. Gerek KOBİ Şurası'nın, gerek TÜMEXPO'nun, TÜMSİAD'da ilk olarak bu dönem başlatmış olduğumuz uluslararası fuarımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Yine zatenizin vermiş olduğu talimatla bu fuarın oluşumunda ve dışarıdan getirmiş olduğumuz alım heyetiyle beraber bakanlık olarak biz de bu etkinliğe en iyi katkıyı sağlayacağımıza inanıyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Allah'a emanet olun diyorum. Sağ olun, var olun.
Ekonomi Bakanımıza konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz.